Bugün sizlere iPad Pro M4 13 inç 2024 modelini tanıtacağım. Ben Apple'dan iPad Air istedim aslında tanıtmak için. Çünkü iPad Air hem güçlü bir işlemciye sahip hem de uygun fiyatlı alınabilecek bir model olduğu için onu incelemek istedim. Onlar da benim profesyonel kullanabileceğimi düşünmüş olmalılar ki bana iPad Pro M4 13 inç ekranlı ve 1 TB hafızalı modeli gönderdiler. Hocam bunu deneyin bir dediler. Ben de 2 aydır deniyorum. Madem denedim, sizlerle bu deneyimimi paylaşmak istedim. Öncelikle bana derseniz ki iPad Pro'nun en önemli özelliği nedir hocam derseniz, bence iPad Pro'nun en önemli özelliği muhteşem ekranı. Yani bu cihazı ilk açtığımda ilk dikkatimi çeken gerçekten ekran kalitesinin süper olduğuydu. İncelediğinizde bunun tandem OLED dedikleri, yani iki tane OLED paneli üst üste koyarak hem daha aydınlık hem daha doğru renkler verecek şekilde tasarlamışlar. Kendileri buna Ultra XDR Retina ekran diyorlar. Yani bir OLED ekran ve bunda renk doğruluğu %100'e yakın. Yani profesyonel çalışmalarda ekranda gördüğünüz renkle gerçek hayatta gördüğünüz renk aynı. Ekrandan bu şekilde bahsederek başlamış olalım. Teknik özelliklerine gelecek olursanız bunlar M4 işlemciyle geliyor. M4 biliyorsunuz Apple'ın şu andaki en güçlü işlemcisi. Neden böyle güçlü bir işlemciyi bu cihazın içinde kullandılar derseniz, Apple bunu Pro, yani profesyonellerin kullanması için yapmış ve M4 işlemci biliyorsunuz video editlemede, fotoğraf düzenlemede, profesyonel müzik stüdyosu uygulamalarında, 3 boyutlu mimari ya da sanatsal çalışmalarda gayet rahat, hiç zorlanmadan çalışan bir işlemci ve bunda da hakikaten hiç zorlanmadan çalışıyor. Kendi videolarımı editledim ve gerçekten çok hızlı bir şekilde edit edebiliyor. Boyutlarına gelecek olursak 13 inç bir ekran. İlk başta bana aslında çok büyük geldi. Ancak her zaman kullandığım MacBook Air ile karşılaştırdığınızda bakın aşağı yukarı aynı, hatta daha küçük ve çok hafif. İnanılmaz derece hafif. Yani bu büyüklükteki bir tabletin bu kadar hafif olabileceğini kestiremiyorsunuz. Gerçekten hafif. Bu incelik, bu hafiflik ve taşınabilirliğe rağmen pilinin de ömrü gerçekten, eğer çok yoğun kullanan bir insan değilseniz 2-3 gün gidiyor. Yoğun kullanımda da 9-10 saate kadar kullanım size sağlıyor. Depolama seçenekleri olarak 256 ve 512 8 GB hafızayla geliyor. 1 TB ve 2 TB olan modelleri de 16 GB hafızayla geliyor. Benim elimdeki 1 TB ve 16 GB hafızalı olan. Şunu sorabilirsiniz hocam, 16 GB ile 8 GB arasında bir performans farkı oluyor mu diye. Ben iki modeli de inceleme şansım oldu. Yani 8 GB'lık iPad Pro'yu da kullandım. İkisi arasında herhangi bir performans farkı görmedim. Zaten bu performans farklarını Hani çok yoğun işler yapıyorsanız, çok profesyonel uzun videolar, uzun müzikler edit ediyorsanız fark edebilirsiniz. Öyle işler yapıyorsanız da tabii ki 1 TB ve 2 TB modelleri tercih edebilirsiniz. Bu cihazın bir başka özelliği de Thunderbolt portu, yani USB-C Thunderbolt portunun 40 gigabit bölü saniye müthiş bir veri transfer hızına sahip olması. Ayrıca Wi-Fi 6 özelliğiyle de oldukça hızlı kablosuz bağlantı da sunuyor. Bir başka dikkatimi çeken özellik de, gerçi ben bu cihazlarda çok fazla multimedya tüketmiyorum ancak ses kalitesi inanılmaz güzel arkadaşlar. Yani dört tarafında hoparlör var ve Dolby ses vererek müthiş bir var. Bu da özellikle müzikle ilgili çalışanlar için bence çok önemli bir özellik. Bunda kamerayı artık üstteki orta noktaya almışlar. Dolayısıyla bu yatay pozisyondayken toplantılar yaparken bu kamera yatay pozisyonda sizi daha rahat takip edebiliyor ve bu kamerada yüz takip özelliği var. Yani siz böyle videonun karşısında eğilip bir şey aldığınız zaman falan her zaman yüzünüzü ortalıyor. Toplantıda cihazı ayarlayayım yüzüm ortalasın diye bir endişe yapmanıza gerek kalmıyor. Peki bu alet bu kadar güçlü, bu kadar özellikleri var, bu kadar bir sürü donanımı var. Bir bilgisayar yerine geçer mi diye sorabilirsiniz. Şöyle söyleyebilirim size. Şimdi bilgisayarı açıyorsunuz, klavyesiyle, işletim sistemiyle, faresiyle ayrı bir ekranda kullanıyorsunuz. Tabii ki onun işletim sistemi farklı. Bundaki işletim sistemi de iPadOS. Her ne kadar birbirlerine uyumlu olsalar, birbirlerine çok da benzeseler, iPadOS için yapılan uygulamalar ayrı, bilgisayar için yapılan uygulamalar ayrı olabiliyor. Ve iPadOS'un kullanım şekli, işte fare belirteci olsun, klavyesinin kullanım şekli olsun, bilgisayarın kullanım şekliyle çok birbirine yakın değiller. Ancak bir seyahatte bunu bilgisayarın yerine kullanmanız gayet mümkün. Bilgisayarda olan her uygulama burada var mı? Burada satın aldığınız her uygulamayı burada kullanabilir misiniz? Çoğu uygulama için bu geçerli. Bir de iPadOS'un sonbaharda çıkacak yeni sürümüyle, yani iPadOS 26 sürümüyle aslında bu biraz daha çok bilgisayara benzeyecek. Yani çoklu görev özelliği, pencereleri küçültüp şey yapma, fare imlecinin bilgisayar imlecine benzemesi gibi özelliklerle bilgisayara daha çok benzeyecek. Ama ben bunu seyahatlerimde bunda yaptığım her işi bunda da yapabildim. Bunda yapıp da bunda yapamadığım bir iş olmadı. Bir alışkanlık meselesi.
Alıştıkça bence bunu ana bilgisayarınız hem de tablet yerinde kullanabilirsiniz. Kalem ve klavyesine gelince bu kalemi benim deneyimleme şansım olmadı. Bu Pencil Pro, yani en üst özellikli kalemi Apple'ın. Bunu hakikaten buradan işte haptic feedback dediği, yani hissiyatlı geri beslemesiyle beraber burada bir basınç özelliği var. Kalemi döndürdüğünüz zaman kalemin ucunun da ona göre dönerek resimlerde uç değişikliği yapması gibi aslında birçok özelliği var ama ben deneyimlemediğim için size Apple'ın sitesindeki standart görüntülerden kalemin özelliklerini şu anda yansıtıyor olacağım. Klavye gerçekten çok başarılı bir klavye. Hem kılıf hem klavye oluyor. Ancak tabii bununla birlikte birleştirdiğiniz zaman ağırlığı biraz fazlalaşıyor. Yani bir notebook ağırlığına yaklaşabiliyor. Ama klavyenin kullanımı hiç tuşlar birbirine yaklaşmamış, ergonomik olarak çok iyi. Klavyedeki touchpad özellikle yine haptic feedback, yani tıklayarak geri bildirim yapması bakımından inanılmaz güzel bir touchpad olmuş. Ben böyle şeyleri genelde notebook'umu da mouse'la kullanıyorum touchpad olmasına rağmen ama bunu fare kullanmama gerek kalmadan gayet rahat kullandım. Peki bu cihaz kimler için? Yani bu cihaz biraz pahalı bir cihaz. Kimler için yapılmış? Apple bunu diyor ki ben bunu profesyonel, yenilikçi, yaratıcı kişiler, insanlar için yaptım. Yani sanatçılar, film yönetmenleri, fotoğrafçılar, profesyonel ses sanatçıları, efekt uzmanları, iç mimarlar, üç boyutlu tasarım yapan mühendisler, bunlar için yaptım diyor. Gerçekten de bu alet bu profesyoneller için gayet güzel. Bunu sahada elinizde taşıyarak hem tasarımlarınızı gittiğiniz yere götürmeniz, hem bunu sanki bir eskiz yapma ya da not alma cihazı olarak hep yanınızda olması ve bu kadar şu haliyle inanılmaz hafif olması gerçekten hem bir iş bilgisayarı gibi hem de yaptığınız işleri müşterilerinize, iş ortaklarınıza göstermeniz açısından son derece kullanışlı bir cihaz. Profesyoneller için önerebilirim. Son olarak da bu cihazı tanıtımlarını, videolarına YouTube'da ya da başka mecralara baktığımda multimedya izlemek, multimedya tüketmek için kullanılabileceğini ve harika olduğunu söylüyorlar. Ben bu cihazın öyle bir şey için, öyle bir amaç için çok fazla geleceğini düşünüyorum. Yine de tabii ki bu cihazla tatile çıktığınızda ya da seyahatte boş vakitlerinizde multimedya tüketmek için de hakikaten ideal bir cihaz. Hem hoparlörleriyle hem de ses kalitesiyle. Benim bu cihaz hakkında sizlere anlatmak istediklerim bu kadar. Şu ana kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like'a basmayı unutmayınız.